Herkese selam, kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün Ankara'nın içerisinde küçük bir offroad pistinde gezeceğiz. Kendi belirlediğimiz bir rotadan Yakup Aptal sınırlarına doğru yol alacağız ve burada güzel Bolu'dan aldığım alabalıkları yapacağız. Yine klasik bir piknik havasında olacak. Şimdi Ankara'nın en tehlikeli yolundaki offroad'u izliyorsunuz. Şimdi o zaman ne yapacağız? Yemek için bu ağacı aşağı indireceğiz. Hadi ateşimizi yakıp yemek yapalım.
Halatlı mumluk yapıyor.
Ne oldu onlar?
Ha? El uydurması küçük masamız. Evet, bugün de geldik, yedik, içtik. Şimdi çay ve helva keyfi yapıyoruz. Ondan sonra da etraftaki eşyalarımızı iyice toparlayacağız. Sonra geri dönüş yoluna doğru çıkacağız. Zaten ee, çok da uzun sürmeyecek bir yolumuz var.
Kampa geldik, kirlettik, çöpümüzü attık ama yanımızda geri götüreceğiz. Etrafta başka varsa çöplerde onları da alıyoruz, topluyoruz. Çevreyi temiz tutuyoruz. Bu alanda böyle kirlettik ama hepsi organik. Oradan güneş çıktı sonunda. Ha, kamera patlıyordur o zaman. <laughs> Ve bu gördüğünüz çok amaçlı, işlevsel masayı yapmak için tamı tamına on iki dakika uğraştık.
El yapımı bıçağımı da şöyle kenara koyayım da birileri çökmesin.
Yola çıkacağız birazdan. Yine macera. Yani şu arabaya göre maceralı. Başka araba olsaydı daha kolay giderdik. Ne kadar adı dört çarpı dört olsa da bir asfalt aracıdır o. O yüzden çamurlu yollara pek gelemiyor.
Umurumuzda mı? Değil. Her neyse ee, arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Dur, öyle değil. <laughs> Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açık açmayı unutmayın.
Ama abone olmayı sakın unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Öptüm. Bay bay.
Şimdi geri dönüş videolarını mı koyacağım?
Yok ya, kapatıyorum.
Yok ya, geri dönüş videosunu koy. Bak istiyorlar.
İstemiyorlar.
İstiyorlar. Gidip dönüş videosunu koy. Dönüş yolunda karşınızdayız.